Evet, şimdi size Jerónimos Manastırı'nın önünden sesleniyorum. 16. yüzyılda Portekizliler Hindistan, Brezilya ve Kuzey Afrika'ya açılmaya başladıktan sonra inanılmaz derecede varlık ve zenginlik sahibi olmuşlar. O yüzden de bu arkamda gördüğünüz Jerónimo Manastırı'nı yaptırmak tam 100 yıl sürmüş. Gene Belém bölgesinin içerisinde. Bu arada hemen arkaya baktığınızda da şurada göreceksiniz, solda büyük bir tane yapı var. Hatta biraz daha şöyle geçeyim. Bu da Keşifler Anıtı. İkisi aynı yerlerde. Keşifler Anıtı'nı da yine manastırda size yakından göstereceğim ama ikisi de birbirine çok yakın, hemen karşılıklı yolun karşı tarafında. Sadece tek bir şey çözmem lazım. Ortadan tramvay geçiyor. <laughs> Geçiş yeri neresi bilmiyorum.
Scotty, beam us up fast. Fast.
Bu arada bayağı burayı da Eminönü hattı gibi yeni bir şekilde, yani nasıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni metrolar yapıyorsa, daha doğrusu tramvaylar yapıyorsa aynı şekilde burada da dehşet bir tramvay yapımı var. O yüzden şeyi bulmak biraz zamanımı alacak. <laughs> Nereden geçeceğimi bulmak. Ama onu bulduktan sonra size hem Keşifler Anıtı'nı hem de manastırı daha yakından göstereceğim. Şimdi Keşifler Anıtı'nın önündeyim. Biraz daha yakından size göstereceğim. Bu arada alt geçit varmış. Kolay bir şekilde buldum. Niye o kadar panik yaptım ondan <laughs> anlamadım ama Keşifler Anıtı aslında Portekiz'in denizlere açılmasının bir temsili olarak yapılmış. Biliyorsunuz 16. yüzyılda artık Avrupa ülkeleri doğuda Osmanlı'dan dolayı sıkıştığı için deniz aşırı ülkelere açılmaya başladılar. Ki bunlardan bir tanesi de Portekiz'dir. Tıpkı İspanya, İngiltere ya da Hollanda gibi. Onlar da deniz aşırı ülkelere ve topraklara açılıp yeni yaptıkları keşifler üzerine onu taçlandırmak adına yapmışlar bu anıtı. En azından yaptıkları çok büyük keşifler var. Yeni ülkeleri, yeni toprakları, daha doğrusu yeni toprakları keşfedip orayı Avrupa'dan haberdar olur hale getirmiş, Avrupa'nın haberdar olmasını hale getirmişler. Günün sonunda yaptıkları açılımı da bu arkadaki heykelle taçlandırmak istemişler. İyi de etmişler. Bu arada heykel devasa, inanılmaz derecede büyük. Şimdi size biraz daha yakın çekim onu göstereceğim. İsterseniz bilet alıp yukarı çıkabilirsiniz ki ben bunu yapmayacağım. Yaptığım şey şu, Lizbon Belediyesi'nin ben bütün bu alanlarla ilgili ya da popüler turist noktalarıyla ilgili yorumlarını tek tek okudum. İki şey söyleniyor. Bunun içinde aynı şey Belém Tower için de söylenmişti. Para verip içeri girmeyin. Fakat hani eğer görmek istiyorsanız çok güzel bir manzara noktası tepesi. Portekiz'de en güzel manzara noktalarından bir tanesi. Ama bence gerek yok. Zaten otel odamda çok güzel bir manzarası var. Dün de zaten size manzarayı ilk gün göstermiştim. Bugün sadece bu anıtın çevresini gezip size olabildiğince göstermeye çalışacağım. Evet, şu anda Keşifler Anıtı'nı daha yakından görüyorsunuz. Ufak bir düzeltme, 16. yüzyıl değil 15. yüzyılda onların Keşifler Altın Çağını taçlandırmak için yapmışlar. Çok daha yakından zoom giriyorum şimdi size. Daha rahat rahat görebilmeniz için de insanların yüzlerini, heykellerdeki insanların yüzlerini. Bu arada buranın manzarası gerçekten çok güzel. Aslında bir boğaz havası da var burada fakat burası boğaz değil. Boğaz bir tek bizim. Burası da artık okyanusa açılan kısmı oluyor. Evet, burası da yukarıya çıkmak isterseniz olan giriş kapısı. Gördüğünüz gibi küçük bir sıra var. Ben biraz daha şu sol tarafından çekeceğim. Bakalım güneş daha az geliyorsa. Ya bir de bu güneşi ayarlamakla uğraşmıyor musun var ya. Yok sağdan geldi, yok soldan çıktı. Yok içime girdi, dışımdan çıktı. Aman. Kasıyor. Tamam, radyo, televizyon, sinema master'ı yaptım. Onu da tamamlayamadım bu arada tezimi vermediğim için. Derslerden geçtim ama inekleme kısmını becerdim ama master'ı veremedim. Azıcık 2-3 şey öğrenmişiz, kalmış onlar da. Bak buradan da göstermiş olayım sonra. Movie yok efendim, sağdan gösterdin, soldan niye göstermedin? Boklamak için bahane arıyoruz. Hiç uğraşma. Şöyle iyice size göstermiş olayım. Evet, yaklaşık 40 dakikalık bir otobüs yolculuğundan sonra 728 numaralı otobüsü aldım. Benim otelimin önünden 2.20 euro bilet ücreti ve manastırın önünde indim. Manastır'a tekrardan geçeceğim birazdan. En büyük, açıkçası merak ettiğim, en fazla merak ettiğim yer bu Belem Kulesi'ydi. Fakat gördüğünüz gibi <laughs> patladı. Kuleyi Bakıma almışlar, renovasyon yapıyorlar. Yakından çekebildiğim kadar çekeceğim ama içeri giremiyorsunuz. Bu arada ben gene belediyenin bilgilerinden okuduğum kadarıyla zaten kulenin içinde çok bir şey yokmuş. En önemli kısım kulenin dış tarafı. Yani dışarıdaki o bütün kaya oydukları taş oymaları en güzel kısmı olduğunu söylemişti. İşin eksi tarafı, onları doğru düzgün göremeyeceğim. Kule kısmı Arap mimarisinden etkilenerek yapılmış. Yani olabildiğince göstermeye çalışacağım, yakından çekeceğim ama pek de bir şey görebileceğimi zannetmiyorum. Kötü patladı. Olabildiğince yakınına ineceğim. Gösterebildiğim kadar size şu merdivenlerden. Fakat açıkçası ne kadar yakından ne görebileceğiz bilmiyorum ama görüp görebildiğim şey sadece arkadaşlar bu kadar. Kule çok güzel, dış tarafları gene çok güzel işlemeleri var aslında kulenin. Ben fotoğraflarından görmüştüm ama görebildiğim kadarıyla sadece artık bu kadar. Size en azından çevresini göstereyim buranın. Merdivenlerde oturma alanları var. Şimdi biraz daha yukarı çıkacağım. İşte Lizbon yazısının önünde fotoğraf çekenler. Biraz daha şu taraftan alacağım. Bari en azından şuradaki manzarayı olabildiğince size göstermeye çalışayım. Arkaya da koymuşlar o gazule şeyleri ama gördüğünüz gibi kule ancak buradan bu kadar görebiliyoruz. Solda da ünlü köprüsü. Evet, ciddi bir hayal kırıklığı içimde patladı. Ama ne yapalım? Şans. Restorasyon yapmaları gerekiyor ki ilerleyen nesillerde başka insanlar da rahat rahat gelip görebilsin. Belém Kulesi de işte bu kadar. Şimdi gelin isterseniz manastıra ve keşifler anıtının oraya doğru devam edelim. Evet, şu anda Belém Tower'dan manastıra doğru yürüyorum. Burada bir yat limanı var. Balık arıyordum. Vallahi balıkları buldum. Baksanıza. Kocamanlar da bu arada, ufak tefek de değiller. Şunları biraz daha zoom girelim. Baksanıza. Kocaman, bir de bir sürü.
Az da değil. Bu arada sabah yağmur yağıyordu. Hava kapalıydı. Şimdi yanıyor. Acayip bir havası var buranın. Tuhaf. Ama güzel esiyor. O yüzden çok sorun değil. Ben yürümeye devam ediyorum şimdi. Şu anda evet Jerónimos Manastırı'nın önündeyim. Yapımı 100 yıldan fazla süren manastır. Parayı bulunca orayı burayı gondikleyen Portekizler demişler ki nereye yatıralım? Buraya yatıralım. Gördüğünüz gibi kocaman büyük bir manastır. Şöyle olabildiğince yavaş yavaş geçmek istiyorum size. Birazdan duvardaki süslemeleri de göstereceğim. Çok uzun kuyruk var. İçeriye girmeyeceğim. Çünkü keşfetmek istediğim başka bir yer var. Oraya doğru ilerleyeceğim. Şöyle olabildiğince yavaş yavaş manastırın taş işçiliğini çekmeye çalışacağım sizin için. Gerçekten çok heybetli bir yapı. 100 yıldan fazla sürmüş yaptı ama bana sorarsanız ne kadar para verdiler? Ne kadar kaça patladı? Orayla ilgili pek bir yorumum yok. Burası da manastırın ana girişi.
You know what I mean? Like
Sırası buradan
which disappeared in German.
devam ediyor ana baba günü.
And since we lost the genitive, you always have to put vom.
2 dakika uzaklıktaki esas sürpriz yerime götürmek istiyorum. Olay zurnanın zırt dediği yer. Bu anı bekliyordum. Birazdan sırayı görünce anlayacaksınız. Ne yapıyoruz? Nata yiyoruz. Evet, olabildiğince fazla bir şekilde denemeye çalışacağım. Yalnız kuyruk var. Kuyruğa doğru ilerliyorum şimdi. İşte girişi de böyle. Burası da Natacı'nın tarihi girişi. Bakın burayı olabildiğince çekmeye çalışacağım sizin için ama ben içeride oturacağım. Yine bir sıra dışarılardaki yine seramik işlemelerini de görüyorsunuz buradan. İşte bütün nataların hepsi. Allah'ım ben nasıl karar vereceğim bunlara? Acayip fazla şey var burada.
Hepsinden azar azar yap. Ortaya yap.
Bütün menüsü de var.
Aslında bakın benim göremediğim Belem Tower'ın şekerden, şükürden yapılmış hali. Aslında göreceğimiz buydu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Orada göremedik, Natacı'da görebildik. İşte zurnanın zırt dediği yer millet. İşte bu an için bekliyordum. Üç tane farklı tatlı deneyeceğim sizin için. Bir tanesi nata, bildiğimiz nata. Bu klasik olanı. Bu arada Londra'da bunun farklı versiyonlarını yapıyorlardı ama burada farklı versiyonu yok. O sanırım millet biraz artık improvize etmeye başlamış. İkincisi çikolatalı, bu kek diye geçiyor. Böyle pofidik bir kek. Çikolatalı, bunu da deneyeceğim sizin için. Bu da onların Nata de Belém diye bir şey. Bunun İtalya'da da bir benzeri var aslında ama buradaki böyleymiş. Bunu da deneyeceğim. Bu üç tanesi en popüler olan tatlıları sizin için şey yaptım. Bir de yanında da patlattım mı cappuccino'lu şeyi deneme faslına geçiyorum ama şunlara bakın ya. Şu yavruların güzelliğine bakar mısınız ya? Ye beni, ye beni diye çağırıyorlar yeminle. Dalıyorum şimdi. Okey, şimdi Nata'yla başlayacağım. En önemlisi bu. Allah'ım ben böyle bir şey tatmadım, yemin ediyorum. İçi sıcak şu anda. Hani ama böyle aşırı sıcak değil, dışı o kadar kıtır ki hiç şey yapmamış. Yumuşamamış. Çıtırtıya gel ya. Of. Orgazmik yeminle. Ben bunu bitirmeden öbürlerine başlayamam. Çok güzel. Yeminle yıkılıyor. Benim yediklerim nata falan değilmiş. O açıdan. Onlar nataysa bu neydi? Şimdi çikolatalı tatlıyı şey yapacağım. Deneyeceğim bu çikolatalı keki daha doğrusu. Bu da onların geleneksel keklerinden biriymiş. Kekin alt tarafı bayağı pofidik ve şekerli değil, aşırı şekerli değil. Ama üstü çikolatası bayağı kıvamlı bir çikolata var. Ve şekerli.
Güzel ve hafif bir çikolatalı kek bence. Hani bu wow etmedi ama esas şunu bekliyorum şimdi. Çünkü bunun İtalya'da da bir benzeri var. Arasındaki fark ne onu merak ediyorum. Şimdi İtalya'ya gittiğimde sizin için onu da deneyeceğim. O benim İtalya'daki favori tatlım. Çünkü çok fazla şey vermek istemiyorum şimdi. O ortasında custard var. Custard denilen şey aslında arkadaşlar muhallebi. Bakın muhallebi görüyor musunuz? Şöyle göstereyim iyice. Muhallebi ortasındaki. Bunu yumurtalı yapıyorlar. Sütle çevire çevire yapıyorlar. Bu da custard diye geçiyor. İngiltere'de de çok yoğun, çok yaygın bir şey. Şimdi bunun tadına bakacağım. Of. Of of of. Bu yıkılıyor. Bu vallahi yıkılıyor. Yok abi ben buna dalarım. Bu yıkılıyor. Yani üçten bakarsanız çikolatalısı güzel. Ama hani böyle wow'lık bir şey değil. İşte buraya kadar gelip de Portekiz lezzeti diyorsanız abi yiyeceğiniz hani gerçekten buraya özel bir şey olması gerekiyor. O yüzden Nata ve Pofidik arkadaşımız okey, çikolatalıyı bence yeseniz de olur, yemeseniz de olur. Ha diyorsanız ki ben bir şey daha yemek istiyorum, ne yiyeyim, o zaman çikolatalıyı alın. Bunların hepsi birer buçuk pound, pardon birer buçuk euro. Allah'ım yarabbim, pound euro hepsi birbirine girdi. Hepsi 1,5 euro. Cappuccino'mda, böyle cappuccino'mda bu güzel şeyli. O da 2.80. Şimdi izninizle ben dalmaya devam. Hadi öpüyorum sizi. Bu arada metrodayım. Size metro ile ilgili bilgi vermek de isterim. İlk defa kullanıyorum. Bilet için kasmanıza gerek yok. Kredi kartınızı sadece dokundurmanız yeterli gideceğiniz yöne göre. Şu anda ben gün batımını izlemek için tatlış bir yere gidiyorum. Buldum. Metroyu aldım. Sadece kredi kartını dokundurdum ekstradan. Çünkü bileti almaya çalıştığım makine bayağı karışıktı. Hiç kafayı bulandırmaya gerek yok. Kartınızı okutup geçin.
Şimdi gün batımını izleyeceğimiz o tatlış yere geldim. Sol tarafta ünlü köprüleri var. Bana sorarsanız San Francisco'daki Golden Gate Bridge'den <laughs> farklı değil. Aynı. Şimdi biralarımızı içip arkadaşımla beraber gün batımını izleyeceğiz. İnanılmaz güzel bir manzara var. Orada çok daha fazla konuşmayacağım. Sadece size gün batımını göstereceğim. İnanılmaz geçen ikinci günün sonu. Hepinize kokulu öpücüklerimi gönderiyorum ve bir sonraki güne sabırsızlıkla sizi bekliyorum. Bakalım başka neler çekeceğim. Bay bay. Herkese selamlar gün 3'ten. Bugün TimeOut Market'e geldim. Time Out böyle çok güzel marketleri var dünya çapında. New York'ta Brooklyn Köprüsü'nün tam yanında Dumbo'da da bir tane var. Şimdi sabahleyin sporumu yaptım. Acayip derecede karnım aç, yemek yemem lazım. O yüzden hem marketi keşfedip hem de karnımı doyurmak için bir video yapmaya karar verdim. Şimdi gelin hep beraber gezelim.
Burası gerçekten kocaman, ne yiyeceğimi, nereye seçeceğimi bile bilmiyorum şu anda. İnanılmaz büyük, çok fazla seçenek var. Kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Ben en azından ağız tadıma uygun bir iki bir şey bulup denemek istiyorum ama inanılmaz. Yani burası çok net size söyleyebilirim ki New York'takinden çok çok daha güzel. Kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Burada bir sürü yemek seçeneği var. Portekiz ağırlıklı deniz mahsulleri kullandığı için benim de balık dışında hiçbiriyle bir alakam yok, aram yok. O yüzden bir tane Meksika mutfağından de bir şeyler kaptım. Onları yiyeceğim ama eğer deniz mahsullerini seviyorsanız gerçekten çok fazla opsiyon var. Onun dışında Asya mutfağı da var. Tamamen sizin tercihinize bağlantılı. Şimdi ben size aldıklarımı göstereyim. Sonra höpleteyim. Sadece kalabalık olduğu zaman da çok zor yer buluyorsunuz. Ben yaklaşık bir 5 dakika elimde tepsiyle Mevlana gibi döndüm ki yer bulayım diye. Vallahi anca yer bulabildim. O yüzden şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Evet, iki tane tavuklu taco aldım. Tortilla chips, guacamole ve iki tane de peynirli quesadilla. Şimdi onları götüreceğim afiyetle. Portekiz'le ilgili enteresan bilgilerden biri musluklar. Şimdi musluğu açacağım, bakın. Görüyor musunuz?
Duş gibi ve elimi tutuyorum. İnanılmaz derecede az su akıyor. Bunun sebebi Portekiz'de susuzluk sorunu var ve susuzlukla mücadele için böyle bir yöntem seçmişler. Alıştığınız için normal akan suyla sinir krizi geçiriyorsunuz dişinizi fırçalarken. Portekiz'le ilgili başka enteresan bir bilgi. Portekiz'de Atlantik Okyanusu'na işemek yasak. Evet, yanlış duymadınız. Denize işemek yasak. Bu kural sadece Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde Portekiz'de geçerli. Tek anlamadığım konu, Atlantik Okyanusu'na işeyen adamı siz nasıl <laughs> saptayacaksınız? Neyse, alın şimdi bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Evet, inanılmaz bir 3 gün geçirdim burada. Gerçekten Lizbon çok güzel. Çok tavsiye ederim, eğer gelmek isterseniz kesinlikle listenizin üst taraflarında olması gereken bir şehir. Ben çok eğlendim. Yemekler çok güzel, her şey çok güzeldi, hava çok güzel. Bu videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğenirseniz lütfen like etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa, yeni fikirleriniz varsa onları da lütfen videonun altına yazmayı unutmayın. Lizbon'dan size hoşça kal diyeceğim ama yeni serüvenim başlıyor. Virgin Voyages, yani kruz seyahatim başlayacak. Çok uzun zamandır bunun için bekliyordum. Acayip heyecanlıyım. Sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. En kısa sürede görüşmek üzere. Kokulu öpücüklerimi gönderiyorum. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.